Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'ye yeni gelen büyük güncellemenin inceleme ve yenilikler videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün Grand R P'ye yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Büyük bir güncelleme geldi ve bu güncellemeyle birlikte oyunumuzda birçok yeni değişiklik bulunuyor arkadaşlar. Ve işte bu videoda da arkadaşlar bu yenilikler neler, sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand R P istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya davet ediyorum. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Dilerseniz ilk etkinliğimize başlayalım. Bu güncellemeyle birlikte oyunumuza üç günlüğüne Grand Coin etkinliği eklendi. Ve bu etkinlik kapsamında da yirmi üç ile yirmi beş Ağustos tarihleri de dahil olmak üzere bu üç gün arasında eğer oyunda her gün beş saat vakit geçirirseniz her gün için on beş G C ve toplamda da kırk beş G C'nin sahibi olacaksınız. Ki bildiğiniz üzere Grand Coin oyundaki en değerli para birimi oluyor. Dolayısıyla mutlaka bu tarihler arasında oyunu bolca oynayıp bu G C'leri toplamanızı sizlere öneririm. Gelelim bir sonraki etkinliğimize ki bu da ücretsiz araç etkinliği. Evet, eğer yirmi üç Ağustos ile sekiz Eylül tarihleri de dahil olmak üzere bu tarihler arasında oyunu toplamda elli saat oynarsanız şu an ekranda da görmüş olduğunuz Golf R adındaki aracın sahibi olacaksınız. Genellikle bu etkinlik araçları daha sonradan elde edilemeyen araçlar oluyor. Dolayısıyla mutlaka bu tarihler arasında oyunu elli saat boyunca oynayıp bu aracı elde etmenizi sizlere öneririm. Gelelim bir sonraki etkinliğimize ki bu da çarpı iki G C etkinliği. Eğer bir Eylül tarihi de dahil olmak üzere bu tarihe kadar oyun içerisinde Grand Coin satın alımı yaparsanız normal satın alım miktarınızın iki katı kadar elde edeceksiniz. Yani örnek veriyorum yüz G C'lik bir satın alım yaparsanız iki yüz G C elde edeceksiniz gibi gibi. Dolayısıyla eğer G C satın almayı düşünüyorsanız mutlaka bir Eylül'e kadar yaparak bu kampanyadan da faydalanmanızı sizlere tavsiye ederim. Ve gelelim bir sonraki etkinliğimize arkadaşlar ki bu da School Event, yani okul etkinliği. Hatırlarsanız arkadaşlar geçtiğimiz sene de bu etkinlik oyunumuzda mevcuttu ve hatta haritamızdaki bir konuma giderek direkt oradan görevleri başlatıyorduk. İşte bu sene arkadaşlar oyunda bir bina olarak değil, tam olarak bu M tuşuna bastığınızda hemen alt tarafta göreceğiniz üzere School Event adında bir sekmemiz bulunuyor. İşte bu School Event yani okul eventi ile alakalı tüm görev ve ödüllere bu ekrandan ulaşabilirsiniz. Hemen buraya tıkladığınızda arkadaşlar zaten etkinlik ekranı karşınıza gelecektir. Gördüğünüz üzere burada birçok sekmemiz bulunuyor arkadaşlar ki hızlı bir şekilde size bunlardan bahsedeceğim. Hemen ilk ekranda arkadaşlar Crossword adında bir oyunumuz bulunuyor. Çapraz bulmaca oyunu. Burada okulla ilgili terimleri bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ki örneğin bir kelime buldunuz arkadaşlar. Örneğin ben şu en üstteki kelimeyi buldum. Literature adındaki. Hemen buradan tek tek bu tuşları basarak arkadaşlar bu kelimeyi seçebilirim. Tam olarak şu an yaptım zaten, gördüğünüz üzere yeşil olarak seçildi şu an. Buranın olayı bu şekilde arkadaşlar. Toplamda altı kelimeyi de bulduğunuzda günlük olarak Crossword üzerinden kazanabileceğiniz etkinlik puanını kazanmış olacaksınız ki etkinliğimizin ana para birimi arkadaşlar Stars diye geçiyor. Yani yıldızlar olarak ele alabiliriz. Bu görevleri yaparak da yıldız puanı biriktiriyorsunuz arkadaşlar ve bu yıldız puanı ile birlikte yine etkinlik ekranımızda bulunan shop sekmesine tıkladığınızda bir sürü yeni eşyamız bulunuyor arkadaşlar. Yeni araçlarımız bulunuyor özel desenli. İşte bu etkinlik puanlarınızla birlikte burada bulunan ödülleri de alabiliyorsunuz. Kalıcı bir şekilde sizin oluyor aldıktan sonra. Burada mantığı da özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında School Subjects adında bir bölümümüz de bulunuyor. Burası da okuldaki derslerimiz oluyor arkadaşlar. Matematik dersi, coğrafya, spor dersi ve chemistry yani kimya dersi. Örneğin matematik dersinde toplamda üç soruyu doğru cevaplarsanız yıldız kazanacaksınız gibi gibi. Ki eğer bulunduğunuz saat içerisinde arkadaşlar bir soruyu yanlış cevap verirseniz hiçbir problem yok. Bir sonraki saat içerisinde tekrardan görevi yapabilirsiniz. Yani bu sınava girerek bu matematik üzerinden kazanabileceğiniz starı kazanabilirsiniz gün içerisinde. Bunun dışında coğrafya dersinde de arkadaşlar her gün farklı farklı size materyaller verilecek ve bu materyalleri istiyorsanız gidip çıkarabilirsiniz, yani bulabilirsiniz haritada ya da diğer oyunculardan satın alarak ve envanterinize koyarak bu şekilde Hand Over Resources'a tıklarsanız bu görev üzerinden de yıldızınızı kazanabilirsiniz. Spor dersinde de arkadaşlar hemen buradaki Plan a Route'a tıkladığınız zaman haritanızdaki bir dans hocasına gidiyorsunuz ve onunla da etkileşime geçtikten sonra karşınıza bir ekran gelecek ve burada üst tarafta gösterilen dansı iki buçuk saniye içinde ekrandan kaybolmadan alt taraftan hangi dans olduğunu doğru seçmeniz gerekiyor ki bu etkinlikten de puan kazanabilirsiniz. Son olarak chemistry yani kimya dersine geldiğimizde de arkadaşlar sizin için bir madde veriliyor arkadaşlar. Örneğin bende insects verildi şu an ve bunu da bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bazı materyalleri karıştırarak, örneğin şu an water ve fire karıştırıyorum. Bakalım bu insects diye geçen materyali elde edebilecek miyim? Mix diyorum ve gördüğünüz üzere şu an yeni bir materyal açtım arkadaşlar ki bu da steam materyali, yani suyla ateşi karıştırdığınız zaman bildiğiniz üzere buhar elde ediyorsunuz ve ben de şu an buharın kilidini açtım. Ancak benim için şu an insects adındaki materyali açmam gerekiyor arkadaşlar ki gördüğünüz üzere bir sürü materyalimiz bulunuyor. Yani kısacası buradaki elementleri karıştırarak arkadaşlar sizden istenilen objeyi oluşturmanız gerekiyor. Burada mantığı da bu şekildeydi. Zaten shop sekmesinden bahsetmiştim arkadaşlar. Bunun dışında top sekmemiz bulunuyor ki bu da kısacası birincilik sekmemiz arkadaşlar. Hem günlük olarak burada sıralamaya girerek ödül kazanabilirsiniz hem de global, yani bu etkinlik süresi boyunca belirli bir sıralamaya girerek de adınızı üst sıralarda görebilmeniz mümkün. Peki bu sıralamalara girince ne oluyor arkadaşlar? Zaten burada yazıyor. Eğer her gün bu günlük sıralamanın ilk yirmisinde yer alırsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz School Case adındaki kasanın sahibi olacaksınız ki bu kasadan da zaten yine buradan gördüğünüz üzere bir B M W aracını çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla mutlaka sizlere buradaki sıralamada ilk yirmiye girmeye çalışmanızı öneririm. Son olarak bir de mentoring adında bir sekmemiz bulunuyor arkadaşlar. Buradaki mantık da şu şekilde: oyundaki her on level olan oyuncu bir başka on level altı olan oyuncuya mentorluk yapabiliyor ki bunu da zaten burada nasıl yapabileceğiniz gösterilmiş arkadaşlar. G tuşuna basıyorsunuz oyuncunun üzerindeyken Interactions menüsü üzerinden Become a Student ya da Become a Mentor diyorsunuz ve bu şekilde mentor olabilirsiniz ya da bir başkasının danışmanı olabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman ücretsiz bir şekilde arkadaşlar star yani yıldız kazanıyorsunuz ve aynı zamanda burada mentoru olduğunuz kişinin telefon numarası gibi bilgiler yer alıyor ve onunla hızlı bir şekilde etkileşime geçebiliyorsunuz ki böylelikle de ona bir soru sormak istediğinizde oyunla ilgili olabilir ya da kişisel olabilir. Buradan hızlı bir şekilde etkileşime geçmiş oluyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar bu school event yani okul etkinliği bu şekilde de ancak önümüzdeki günlerde daha detaylı bir rehber videosunu sizler için getirmeye çalışacağım. Bunun dışında arkadaşlar bir başka yeniliğimiz ise artık oyunumuzdaki envanterimiz yenilenmiş durumda. Şu an ekranda da gördüğünüz üzere envanter görünümü tamamen elden geçirilmiş durumda. İlk başta birazcık alışması zor gibi gözükse de kesinlikle çok daha güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Normalde sol tarafta olan Fast Access tuşlarımız sağ alt tarafa yerleştirilmiş durumda. Bunun dışında zaten üstümüzdeki kıyafetleri vesaire burada görebiliyoruz. Son olarak sol taraf tamamen çantamıza yer ayrılmış durumda ve tabii ki üst tarafta da ceplerimiz bulunuyor. Peki siz bu envanter görünümüyle alakalı neler düşünüyorsunuz? Bunları mutlaka videonun yorumlar kısmında belirtin, zira görüşlerinizi merak ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar bir de yeni yeniliğimiz, oyunumuza yeni petler eklendi ki buradan hemen Creating Items bölümüne girdiğinizde gördüğünüz üzere iki yeni petimiz eklendi. Yani evcil hayvan olarak bunu çevirebiliriz. Normalde bildiğiniz üzere oyunda bir pet elde etmek birazcık zor. Dolayısıyla Grand R P yetkilileri de bu şekilde iki tane pet eklemiş oyuna ve kendimiz bunları craftlayabiliyoruz, yani üretebiliyoruz. Peki nasıl craftlıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bir tane tasmaya ihtiyacınız bulunuyor ki burada oyundaki pet shoplardan satın alabilirsiniz. elli bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor arkadaşlar. Çok fazla pahalı olduğunu düşünmüyorum. Bunu aldıktan sonra da beş adet Luminous Stone'a ihtiyacınız bulunuyor. Bunu da çeşitli yerlerden elde edebilmeniz mümkün. Örneğin diğer oyunculardan bile elde edebilirsiniz. Yaklaşık yüz elli bin iki yüz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyordu en son. Tabi bu güncellemeden sonra artmış olabilir, emin değilim. Ya da N P C üzerinden bir milyon dolar alabilmek mümkün ki kesinlikle oradan almamanızı öneriyorum, kazıklanmamanız adına. Son olarak da bir de Elixir of Pets adında bir eşyaya ihtiyacımız bulunuyor arkadaşlar. Peki bunu nereden elde ediyoruz? Onu da hemen bu ekrandan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu eşyanın üzerine tıkladığınızda zaten neye ihtiyacınız olduğu yazıyor. Sadece bir adet bu Elixir for a Pet eşyasından üretebilmeniz için iki yüz tane mantara ihtiyacınız bulunuyor. iki yüz tane çilek kasasına ihtiyacınız bulunuyor ve de son olarak elli tane de timber'a yani oduna ihtiyacınız bulunuyor. Timber'ı bildiğiniz üzere odunculuk mesleği üzerinden düşürebiliyoruz ya da tabii ki diğer oyuncular üzerinden de alabilirsiniz. Bunun dışında sol taraftaki iki materyali ise Map of Fossils yani malzeme aradığımız harita aracılığıyla harita üzerinde bulabilmeniz mümkün ya da tabii ki de diğer oyunculardan da satın alabilirsiniz. Buranın mantığı da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında oyunumuza yeni kasalar ve araçlar eklendi arkadaşlar. Hemen shop sekmesine tıkladığımızda buradan Prizes bölümüne ve buradan da For Grand Coin sekmesine tıkladığımızda üst tarafta yeni kasaları ve araçlarımızı görebilirsiniz. Toplamda beş yeni kasa ve aracımız eklendi oyuna. Hemen bunları da hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. En üst Mulliner Batur adındaki araç ki sekiz yüz bin dolarlık bir garanti prize ödülü bulunuyor. Bunun dışında Übermatt M beş adında bir aracımız eklendi. Bunda üç yüz bin dolar gibi bir garanti prize ödülü bulunuyor. G C'leri söylemiyorum, zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında Grotte Daitora adındaki aracımızın ise beş yüz bin dolarlık bir garanti prize ödülü bulunuyor. Bundan sonra ise Grotte Da Vinci adında bir aracımız bulunuyor ki bunun da tam olarak beş yüz bin dolarlık bir garanti prize ödülü bulunurken son olarak da Pfister Boxster adındaki bir aracımızı görüyoruz. Bunda üç yüz bin dolar gibi bir garanti prize ödülü bulunuyor. Yeni araçlarımız ve kasalarımız da bu şekildeydi. Bunun dışında arkadaşlar telefonumuzdaki etkinlik ekranımız yenilenmiş durumda. Hemen telefonumuzu açtığımızda buradan Events bölümüne tıkladığımızda gördüğünüz üzere buradaki ekranımız tamamen yenilendi ve göze çok daha hoş gelen bir tasarıma büründüğünü şahsen söyleyebilirim. Oyunda bulunan bütün eventleri yani etkinlikleri buradan görebilmeniz ve bu eventlerle ilgili bilgi alabilmeniz mümkün. Örneğin Leftover etkinliğine buradan tıkladığınızda arkadaşlar ne kadarlık bir süre kaldığını görebiliyorsunuz. on saat gibi bir süre kalmış örneğin. Bunun dışında etkinlikle ilgili genel bir bilgiyi buradan alabilmeniz mümkün ki çoğu etkinlikte arkadaşlar ne kadar kazanabileceğiniz gibi detaylı bilgilere de yer veriliyor bu arada. Gördüğünüz üzere Örneğin bu etkinlikten iki yüz elli bin dolar gibi bir miktar kazanabilirsiniz ya da diğer etkinliklerden daha az, daha çok gibi gibi. Burada mantığı da bu şekildeydi ki burada istiyorsanız sunucu etkinliklerine direkt katılabilirsiniz. Onu da görebilirsiniz. Diğer oyunculardan oluşturulan bir etkinlik varsa ki bizim yayınlarımızda oluşturduğumuz adminlerle birlikteki etkinliklere buradan katılabilirsiniz. Bunun işte family yani aile özel etkinliklere buradan görebiliyorken organizations yani oyundaki çeteler, F I B ya da government gibi etkinliklere özel olan etkinlikleri buradan bu şekilde filtreleyerek bunları da görebilmeniz mümkün. Ayrıca bir de oyunumuza yeni bir etkinlik eklendi arkadaşlar. Aile etkinliği eklendi ki onu da hemen burada en aşağıda görebilirsiniz. Capture of the Money Printing Machine adında bir görev arkadaşlar. Bu görevimizin mantığı ise şu şekilde: oyunda her gün bir noktada Money Printing Machine adında bir makine ortaya çıkıyor ki bu para basma makinesi olarak ele alabiliriz. İşte bu makineyi bulup aile evinize getiriyorsunuz ve kuruyorsunuz ve aile evinizde her durduğu dakika boyunca aile bakiyesine bin dolar kazandırıyor ki bu da özellikle yeni başlayan aileler için kesinlikle güzel bir para oluşturma seçeneği olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yine dilerseniz bu etkinliği de ailenizle birlikte oyunda yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir de oyunumuzda Map of Fossils yenilendi ki bildiğiniz üzere o eşyada tam olarak şu an ekranda göstermiş olduğum eşya oluyor. Map of Fossils adında ki bunu da marketlerden alıyoruz bildiğiniz üzere. Hemen bu eşyaya yüz dediğiniz arkadaşlar zaten haritanın ekranı tamamen aynıdır. Pek bir fark yok. Ancak farklılık şu arkadaşlar, artık burada gördüğünüz materyaller daha spesifik olarak konumlandırılmış durumda. Yani tam olarak üzerlerine gittiğinizde direkt orada görebileceksiniz arkadaşlar. Bir tık daha kolaylaştırıldığından bahsetmişti Grand R P yetkilileri. Bunun dışında artık mevcut konumumuz bu harita üzerinde gösterilecek. Gördüğünüz üzere ben şu an bu konumdayım ve tam olarak burada gözüküyorum. Böyle bir yeniliğimiz bulunuyor. Bunun dışında son olarak da toplamda altı yüz yeni spawn noktası eklendi. Yani burada gördüğünüz bu eşyaları altı yüz farklı yerde de görebileceksiniz ki böylelikle de oyundaki herkes için yeterli materyal ortaya çıkmış bulunacak. Yani kolaylıkla diğer oyuncularla çok fazla kapışmadan materyalleri toplayabileceksiniz de diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar oyundaki bir diğer yeniliğimiz ise oyunda bulunan şehirdeki hastanemizin iç dizaynı yenilendi. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Kesinlikle güzel bir değişiklik olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde değişiklikleri ben seviyorum açıkçası. Böyle yenilikler hoş oluyor. Son yeniliğimiz de bu şekildeydi. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.